Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on iki Kasım Cuma İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da sekiz koşulu bir programımız olacak. Altılı ganyanımız üçüncü koşuna itibaren start alacak. Ee, ben birinci dörtlü ganyan, yedili plase birinci üçlü ganyan oynayacak. Kendim de deniyorum sevgili dostlar. Ee, bir şeyler aktarmaya çalışacağız. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarışseverlere, herkese bol şanslar diliyorum. Evet, Bursa koşularımız, iki tane bankomuz vardı. Bankomuz da geldi. altıncı gün beşte beş gidiyor ilk altılımız. Bakalım dört nolu safkanımıza bankoylu inşallah bunu başaracağız diye düşünüyorum ben. O da gelirse altılıyı, birinci altılı ganyanımızı tutturmuş olacağız. İkinci altılı ganyanımız da üçte üç olarak devam edecek. Evet, İstanbul programımızda e, birinci koşu on sekizde start alacak. Birinci dörtlü ganyanımızın başlangıç ayağı dört yaşlı Arapların bin dört yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. yedi safkanımız mücadele verecek sevgili dostlar. Evet, e, koşuya bakıldığı zaman Malala önlerde gitmeye seven bir safkanımız. E, üç nolu safkanın Fırat Aslan'la, o da büyük kulluğa çekmiş, belki liderliği isteyip alabilir sevgili dostlar. Ama ben burada e, sürpriz bir isim çıkacağını düşünüyorum. Malala dört nolu safkanımız bende bir iki adım önde e, çıkıyor birinci dörtlü ganyanımızda. Ben e, bir banko olarak deneyeceğim sevgili dostlar. Tabii ki rakip hanesine bir nolu Ateş'in Kızı Görkem Özçelik'te e, iyi bir koşu e, gelecektir. İki koşusu kumdaydı. Maalesef bir e, başarı elde edemedi. Tekrar çimde e, mücadele verecek. E, ben etkili bir koşu gelebilir ve de üç nolu safkanımıza Fırat Aslan'la altı kere start alıp e, zaten ikisini kazanma başarısı gösterdi. dört nolu Malala birinci dörtlü ganyanda ben e, yalnız başına bırakacağım. Yer olan arkadaşlar, ben abi rakip isteğim diyecek arkadaşlar bir ile üçe de yönelebilir. Ben dört arkası bir üç ikili de deneyeceğim bu koşuda. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman şartlı beş bir mücadele. İki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. İyi bir e, koşu bizleri bekliyor. dört nolu safkanımız Ayhan Seri bir safkan, e, iki kul var. e, üç nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la, o da e, etkili koşacaktır sevgili dostlar. Ama benim burada e, tercihim e, Dollar Man e, olacak. E, gerçekten iki koşu gördü. İlk startında bin üç yüzde şartlı biri iyi bir koşu çıkartıp kazandı. Arkasından grup ikide bir mücadelesi vardı. Bir üçüncülük elde etti bin dört yüz Ayhan Kurşun'la.
E, yani bu bize hatta bir iki boyda geç çıkış yapmıştı sevgili dostlar. E, bu bizi aldatmasın. E, ben çok etkili bir koşu çıkartıp zaten buradaki tüm safkanlar ilk defa beraber start alacaklar. iki nolu safkanımız Dollarman benim yedi plası için banko adayım olacak. Bura e, Dollarman gelmediği sürece Cafer Bey'de çok çok etkili çim yarışları var. Çimde daha hiç geçilmedi. üç çim yarışında üçünü de kazandı sevgili dostlar. Rakip hanesinde bir nolu Cafer Bey burada ön plana çıkıyor sevgili dostlar. Yani iki nolu Dollarman gelmediği sürece ya Cafer Bey gelir ya da e, burası karışır. beş safkanda bu mücadelenin içinde olacaktır sevgili dostlar. İki banko arkasına ben birle e, burada son yarışın ilk e, bir koşu çıkartıp kazanan üç nolu safkanımızda arkasına bağlayıp burada da bir ikili deneyeceğim. Çiftemiz dört ve iki olacak. İlk koşuda Malala dört bankomuzdu. Burada da Dollarman bankomuz olacak. dört ikide çifte de deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Handikap on altı bir mücadele. Her zaman korktuğum bir handikap on altı mücadeleyle start alıyor. Kilo farklarında bol olduğu, yani birbirlerine gerçekten uçuk derecede kilo farklarının olduğu üç ve yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre çimdeki mücadelesi bizleri bekliyor. dokuz İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, burada ben e, dört safkana yer vereceğim sevgili dostlar. Sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka ön plana çıkartın. Ben burada ilk şanslı safkanın beş nolu Silk, e, Silk Royal diyeceğim ben. E, o da Ayhan Kurşun'la üç kere start alıp birini kazanma başarısı göster. O da son koşusunda Bursa'da handikap on yedi bin sekiz yüze iyi bir koşu çıkarttı, kazandı. E, ondan önce iki binde bir üçüncülüğü var. İstanbul çiminde de e, bu mesafede E, satış ikide bir mücadelesi vardı sevgili dostlar. bin dokuz yüzde güzel bir ikincilik elde etti. beş ilk şanslı safkanım olacak. İkinci atım Akın Sözen'le üç kere start alıp birini kazanan, o da son çiminde başarılı bir koşu çıkartıp handikap on altı, yine handikap on altı, mesafe bin dokuz yüzdü, yine bin dokuz yüz Altınoğlu safkanımız yine kazanmaya bir iki adım daha yakın görünüyor. beşin ciddi rakibi olarak görüyorum. Sonra bir nolu safkanımız Ercan Çankaya'yla ve de dört nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la ben e, şanslı safkanlar olarak e, dört safkanı önereceğim. beş, altı, bir ve dört nolu safkanlar olacak.
Yani şöyle bir şey daha söyleyeceğim sevgili dostlar. E, Power Rhythm de Vedat Abiş de ilk defa start alacak. O da e, yani e, bin dokuz yüzde kısa vade altıda iyi bir koşu çıkarttı Ankara'da. E, pardon e, sevgili dostlar, özür diliyorum. E, handikap on altıda e, bin dokuz yüzde e, demin de Altınoğlu safkanımızın kazandığı o koşunun ikincisiydi. E, o zaman da iki boy geç çıkmıştı kazanan safkanımız Akın Sözen'le etkili gelip kazandı. E, yeri olan arkadaşlar beşinci safkan Power Ritm'i de değerlendirebilirsiniz. Vedat'la e, etkili bir koşu e, gelebilir. Yani gözüme takılan bir safkan. Şimdi söylemeyeceğim, gidip de o gelecek. Ondan sonra keşke demeyelim. yediye de bir şans verelim Power Ritm'e. Evet, dördüncü koşu şartlı beş dişilere mahsus üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre çimde mücadele verecek. Evet, Nescafe'mizi de büyüdüm çekelim. Evet, beşli ganyanımızın başlangıç ayağı dokuz İngiliz safkanın mücadele verecek. Ben burada Gökhan Kocakay ile otuz beş günlük bir araya girdi sevgili dostlar. Şimdi arasına da baktım. İyi hazırlık da geçirmiş. Mesafe uzun altmış bir kilo ama ben Gökhan'la e, ben bu koşuyu kazanmaya yakın gibi gördüm sevgili dostlar. Bir nolu safkanımız riske e, değecek bir safkan da görünüyor. E, orijin olarak da güzel. E, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar yönelebilir. E, tabii ki rakipleri var mı? Var. Rakipleri kim? E, son üç koşusunda da bayıldım. Üst üste bir ikincilik arkasından kazandı sevgili dostlar. Vedat Abiş'le de dördüncü kez buluştu. bin dört yüze kazanmıştı. Şimdi uzunda da bin dokuz yüzde güzel bir ikinciliğe sahip olan üç nolu safkanın Vedat Abiş'le ben e, etkili bir koşu gelebilir. Sonra beş nolu safkanımız e, Mertcan Akın'la değerlendirecektir sevgili dostlar. elli kilo. E, ben yaptığı e, İzmir pistinde bin üç yüz, iki bin bunları kazanarak çok formda geliyor. Son koşusu İzmir'de bin dokuz yüzde kumdaydı. Şimdi tekrar çime çıkan beşi de göz ardı etmeyelim. Altınoğlu safkanımız Ahmet Çelik'te ve de yedi nolu e, safkanımız Ayhan Kurşun'la e, bu zorlu koşuda şans vermemiz doğru olacaktır. Ama bir, bir iki adım önde kazanmaya yakın gibi görünüyor. Riski seven arkadaşlar değerlendirebilir. Rakip hanesinde bir dört safkan daha yazmak doğru olacaktır. Yıkma taraftarı olan arkadaşlar için ben deneyeceğim, yıkacağım. üç, beş, altı ve yediyi de kuponumda şans vereceğim. Evet, beşinci koşu ikinci dörtlük ayımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Şartlı beş bir mücadele, dört büyük Arapların iki bin iki yüz metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, gruba bakıldı. Onur Lefe e, dokuz kulvar çekmiş ama e, Dolan gelip liderliği de alacaktır. E, yarışa bir tempo kazandıracaktır. E, bakalım e, sonuna kadar direnebilecek mi? E, o da Akın'la e, iyi bir ivme yakaladı. on yedi kere Akın'la start aldı. beşini kazandı. E, Olabilir. Akkula son koşusunda sevgili dostlar iyi bir koşu çıkartıp e, şartlı beşi kazandı. Sonra üç yüz yetmiş altı günlük bir araya girdi. Şimdi e, arasına baktım, çalışmalarına baktım. E, gerçekten tatminkar. Ben Akkula'dan bir turbo orijini e, etkili bir koşu gelebilir. Benim ilk tercihim olacak arası olsa da grubun çok çok kaliteli safkanı. Kazanabilir de sevgili dostlar. Bu ara bizi kesinlikle aldatmasın. Kaliteli bir safkan. Çünkü ara verip bu e, safkan yatmıyor. Bir tedavi e, gördükten sonra yavaş yavaş e, antrenman, goloplar eşliğinde e, kendini çalıştırıyorlar sevgili dostlar. elli beş buçuk kilo Gökhan Kocakaya'da atı da tanıyor. Tekrar Gökhan'la yola devam dediler. on yedi kere start alıp üçünü kazandı. Ben Akkula'dan etkili bir koşu gelecektir. Sonra beş nolu Onurlu Efe, demin de bahsettiğim gibi direnebilir. Liderliği isteyecektir, alabilir, direnebilir. Ve de burada dört nolu işini bilir sevgili dostlar. Buna da e, göz ardı etmeyelim diyeceğim ben. E, bu mesafelere iyi koşacaktır. Yani sekiz başta olmak üzere beş e, ikinci şans safkanı ve de dört nolu işini bilir diyerek de burada da üç safkan bende yeterli gibi çıkıyor sevgili dostlar. İnşallah yanılmayız. Evet, altıncı koşu kısa vade sekiz. Hasan Polat koşusu üç ve yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre çimdeki mücadelesini izliyor. İkinci üçlük aynımızın başlangıç ayağı yedi İngiliz safkanımız mücadele verecek. Evet, hem çimde hem son yaptığı koşuda e, geçilmezliğini bin altı yüzde sentetikte koruyan bir safkan yine e, kazanma çok çok yakın görünüyor. Bir Luxor temsilcisi sevgili dostlar. O da kim? beş nolu safkanımız Gökhan'la benim banko adayım olacak. Banko olarak bırakacağım. İkinci üçlük ayağımızın başlangıç ayağında. E, buna e, ciddi rakip var tabii ki. O da kim? E, sevgili o Vernaza. E, o da bir türlü e, yani e, bir iyi bir kötü, bir iyi bir kötü. E, iki yarış, son iki yarışı açık üçte bir mücadelede bin dokuz yüzde iyi bir koşu çıkartıp kazandı. E, sonra grup birde iki bin dört yüzde maalesef sekizinci ligde ayrıldı. Hep grup bir açık üç mücadelesi, yani tam bir grup atı e, Vernaza e, zor anlar yaşatabilir sevgili dostlar. beş nolu safkanımıza rakip hanesi, bunu da değerlendirebilirsiniz ama benim beş nolu safkanımız Gökhan Kocakaya ile kazanma çok yakın diyorum. Banko adayım olacak. Rakip hanesinde biri de değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bütçemiz doğrultusunda sevgili dostlar. Evet, yedinci koşumuza geçtiğimiz zaman kısa vade yedi Tarzan koşusu olacak sevgili dostlar. Evet, e, gruba şöyle bir bakıldığında üç yaşlı Arapların bin beş yüz sentetikteki mücadelesini izleyeceğiz. yedi Arap atımız mücadele verecek. Burada da e, yani yedi safkanımız mücadele verecekti. E, dektör olmuştu. E, dört nolu Sarıyerli. E, kafamda şöyle bir bülten aldığımda e, Sarıyerli yine geçilmezliğini korur demiştim sevgili dostlar ama yarıştan çıktı.
Rakibi de iki nolu safkanın Horus diyecektim ben. Kızıl Şahin'le beraber zaten Ekürler iki ile üç. Ee, yani Sarıyerli çıkınca sanki e, Horus Ekürler tek gibi kaldı ama şurada bir safkan daha var. Kafamı kurcalıyor sevgili. Aslında iki safkan var. Onları da yazma taraftarıyım. Çünkü bir tane bankomuz oldu. E, deminki koşuda anlattığım gibi beş nolu safkanımız. Burada iki nolu Horus Ekürler diyeceğiz. E, sonra Şah Dragon geçen koşusunda ikili bizi de yatırdı sevgili dostlar. Öteki Ekürüsü de e, üçüncü olmuştu biliyorsun. Toramankaya bankomuzda arkasına e, Saluki'yi bağlayıp bir ikili deneyeceğiz dedik ama Şah Dragon girmişti. İyi bir koşu çıkartmıştı. E, ben Şah Dragon'dan yine etkili bir koşu gelecektir. E, ben yazma taraftarıyım. Son koşusunu Mustafa Çiçek'le yapmış şimdi. Değişen jokey Nevzat Avcı ile buluşan beşi de göz ardı etmeyelim. Mutlaka değerlendirelim. Bir de e, Balıkçı Kral sevgili dostlar, yani iki tane, üç tane çim yarışı gördü. Sonra grup birde bir mücadelesi vardı bin dört yüzde. Ya e, Bilira'nın, Deniz Şövalyesi'nin, Can Mete'nin hemen arkasında, hatta bir iki boyla geç çıkmıştı. E, koşudan bir dördüncülük çıkarttı Ahmet Çelik'le. Şimdi değişen jokey Özcan Yıldırım'la ben e, adından sıkça duyacağımızı düşünüyorum. yediyi de göz ardı etmeyerek kuponumda şans vereceğim. Sıralamam iki, beş ve yedi nolu safkanlar olacak. Evet, sekizinci koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Bir maiden koşu, dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimde mücadele verecek on iki İngiliz safkanımız mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığı zaman ilk çim yarışında güzel bir ikincilik elde eden Ayhan Kurşun'la da ilk defa start alacak. E, bin iki yüzde şartlı bir de. E, ben şimdi yüz metrede uzayan bu mesafede beş nolu safkanımız benim ilk tercihim olacak sevgili dostlar. Ben de kazanma bir iki adım daha önde görüyorum. Ve de üç nolu safkanımız ilk defa çime çıkacak. <coughs> Pardon arkadaşlar. Ahmet Çelik'le iki yarış gördü. İkisinde de pistten e, ikincilik çıkarttı. Hem bin iki yüzde hem bin üç yüzde. Şimdi çime ilk defa çıkan bir mendip yavrusu e, arka bir koşu gelecektir. Çimi de e, iyi koşacaktır. Üçü de göz ardı etmeyeceğiz sevgili dostlar. Mutlaka değerlendireceğiz. Sonra bir nolu safkanımız Vedat Abiş'le, o da ilk defa buluştu. Değerlendirmemiz gereken safkanlardan biri. Sonra dört ilk çim yarışı güzeldi. Üçüncülük, sonra tekrar bir e, üçüncülük elde etti. Etkili koşacaktır, mutlaka değerlendirelim. Ve de burada bir tane sürpriz safkan önereceğim sevgili dostlar. Bunu da göz ardı etmeyin. Metin Hamidi ile start alacak olan bir on nolu safkanımızı da göz ardı etmeyelim diyorum. Yani bakıldığı zaman grupta ön plana çıkan e, bir iki safkan var ama e, bunların e, Bir kötü koşması durumunda devreye girecek. Şurada bir on noluk bir kanak orijini, çim orijini, tamam iki tane çim yarışı var. Biri dokuzuncu biri yedinci ama e, ben ölçü almıyorum o koşularını. Etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Sıralama beş, üç, bir, dört ve on nolu safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım. İstanbul şablonunda buydu sevgili dostlar. İnşallah faydalı bir program geçirmeniz dileğiyle. Yazdığınız atlar ganyan olsun. İnşallah bizim de sizlere e, önereceğimiz safkanlarla ortak bir kupon yaparak güzel bir ikramiye ulaşırız sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın sevgili dostlar.